Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız.
Gülmeme challenge. İlk ben başlıyorum.
Tamam.
<laughs> Başlayayım mı?
Sesi yap. Biz de onu Bağırma.
Nerede?
A, I, A, I.
Hayır. Onun söylediği sesleri yapacağız. Sonrasında onlar da.
Esin. Sen de.
Hayır. Onun dediği şeyi yap. Sen de insan gibi bir şey söyle. Yani komik.
Ben mi?
Hı hı.
Mesela kuş sesi falan yapabilir miyim? Ya da yani komik.
Yapabilirsin. Komik şarkılar da yapabilirsin.
Düşünüyorum.
Şunu sallama.
Abizittin kanlı bacak. Abizittin kanlı bacak.
Sen de yapabilirsin.
Oldu işte ya.
Ne yapabilirim ki ben?
Sıra sende. Onu hayır, onun dediğini yapacaksın. Eğer gülersen kaybedersin.
Abizittin kılı bacak.
Yalnız onun dediği gibi demen lazım haberin olsun. Tamam bitti artık.
Ucum.
Onun dediği gibi demek.
Sıra bende. Abuzettin kıllı bacak, abuzettin kıllı bacak, dan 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 dan, abuzettin kıllı bacak.
Sümeyye gidim.
Elendi.
Elendi.
Gülü gülü.
Dedi. Sırada ben ses yapacağım.
Hı hı.
Evet. Hmm.
İ o digola eş iş iş.
Doğru. Gelebilir miyim videoya?
Evet. Şimdi artık yetti. Gelsin.
Hadi.
Evet başlıyoruz. Şimdi Sümeyye ses.
Ben seçmem.
Yap ses.
Sen yap. Hayır.
Ama yapman lazım. Tamam ben yapıyorum o zaman. Tamam yaptın mı?
Yok yapmadım.
Ben yapayım.
Yap.
Orada gördüğüm bir tırtıl yaprakları yiyordu kıtır kıtır. Sordum oraya pis tır- Nasıl pis tırtıl? Yedi hala yaprakları mıydı bir şeydi ama neyse boş.
Kıtıl kıtıl.
Kıtır kıtır bak bu daha
Hayır sen de.
Ben de mi?
Hadi.
Dur.
Orada gördüm bir tırtıl.
Orada gördüm bir tırtıl yaprakta yiyordum. Kıtı kıtı. Dedim pis tırtı, kötü tırtı.
Dinlemedi ya. Yedi hala yaprakları kıtır.
Tamam sıra bende.
Dinlemedi yedi hala yaprakları. Pıtır pıtır.
Nerede?
Tamam ben söylüyorum. Dur. Yolda bir Yolda gördüm bir tırtıl yaprak yiyordu kıtıl kıtıl.
Orada.
Şimdi dedim pis tırtıl. Yaprakları yeme dedim pis tırtıl. Dinlemedi beni kötü, kötü tırtıl.
Yedi.
Beni dinlemedi. Yedi hala yaprak kıtıl kıtıl kıtıl.
Neyse. Bitti zaten video.
Evet.
Görüşürüz.
Herkese artık. Yo, her Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.